Selam, selam arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber bir Mart'ta hangi kulüp selection'lar gelecek onlara bakacağız ve sizlere de bilgi vereceğim. Şimdi Manchester United'dan e, Edinson Cavani gelecek. Dur şöyle. E, e, level birdeki hali şöyle: ofansif farkında doksan dört, top kontrolü seksen iki, seksen bir top tutması, doksan üç kafa vuruşu, seksen üç, seksen üç dönen toplar, seksen üç pozisyon, seksen sekiz şut gücü, seksen sekiz geçirme, seksen iki iki. E, şey e, doksandan doksan dörde kadar yükseliyor arkadaşlar. doksan dörtteki hali kafa vuruşu doksan beş oluyor. Ofansif farkındalığı doksan beş oluyor. Falso seksen beş oluyor. Duran toplar seksen yedi oluyor. Hız seksen dokuz oluyor. seksen iki hızlanma oluyor. doksan bir şut gücü oluyor. doksan iki sıçrama oluyor. seksen beş fiziksel temas, dayanıklılık seksen dokuz oluyor. Ama arkadaşlar ben e, Manchester United'dan açamayayım. Yani ben açmayacağım arkadaşlar. Ben e, ben tek Real Madrid, ben Real Madrid'den açacağım arkadaşlar. Çünkü orada Ramos çok isterim. Sonra David De Gea'ya geldiğimizde çok iyi bir kart. Ee, birinci birinci ay böyle level birdeki hali, yani e, basılmamış hali doksan iki. Basıldığında doksan dört oluyor. Şöyle de göstereyim. İlk önce doksan ikilik haline bakalım. Ee, bakın doksan yedi kal farkındalığı, doksan altı kal yakalama, doksan altı kal, kal kaleci uzaklaştırma, kaleci refleksler doksan sekiz, kale, kaleci uzama doksan dokuz. Çok iyi bir şey. Sonra doksan dörtteki haline bakalım. Abi ya. Kalecilik, kaleci farkındalığı doksan dokuz, kaleci yakalama doksan dokuz, kaleci uzaklaştırma doksan sekiz, kaleci refleksler doksan dokuz, kaleci uzama doksan dokuz. Sonra David De Gea'dan sonra öbürlerine göstermeye Wan-Bissaka'ya bakalım. Öbürleri çünkü e, öbürleri çünkü bakılacak bir oyuncular değil çünkü kötüler. Şimdi level birdeki hali basılmamış hali seksen dokuz, basıldığında doksan beş oluyor. İnanılmaz bak. İlk önce basılmamış haline bakalım. Top kazanma doksan altı, seksen dört, agresiflik yetmiş beş, alçaktan pas seksen, sıkı top tutma doksan altı, doksan bir hızlanma, öbürleri işte. Tamam. Sonra doksan beşteki haline bakın.
Bakın. Bu ne şimdi? Top kazanma doksan dokuz, doksan dokuz hız, doksan beş hızlanma. Sonra seksen iki şut gücü, doksan sekiz dayanıklılık, inanılmaz. Ve Manchester United'dan bu kadar baktık. Manchester City. Manchester City'den reklam girdi ya, reklam. Arkadaşlar reklam bitince görüşürüz. Ve arkadaşlar reklam bitti. Şimdi geldik. Şimdi Agüero'ya bakalım ilk önce. Agüero doksan altıncı seviyeye kadar yükseliyor doksan üçten. Ve doksan üçteki hali bakın muhteşem muhteşem. Şu özelliklere bakın. Aa, şunlara bakın. Of of. doksan altıdaki hali doksan sekiz ofansif farkında doksan yedi bitiricilik. Gerçekten inanılmaz Agüero. Barker'e bakmaya gerek yok. Kere De Bruyne. Yani yıllardır, ay, aylardır, günlerdir ben bunun kartını bekliyorum. Bakın basılmamış hali doksan beş, basıldığında doksan yedi. Abi ben e, ben ama e, tek birisinden açacağım. Çünkü ben altı yüz marka parasını yani biriktiremem. O zaman biriktirdim. Hiç vermedi. Gerçekten pişman oldum. Ben artık altı yüz marka parası biriktirmem arkadaşlar yani. Yani bakın yedi, yedi yüz on, yedi yüz elli markla parası harcadım ikonlara. Bir tane bile ikon gelmedi. Yani ben altı yüz markla parası bile harcamam. Ya Real Madrid'den açarım ya da Manchester City'den açarım. Ben ama ben arkadaşlar ben Real Madrid'den açar mıyım? Ben bir kez Real Madrid'de açmıştım eskiden, ta ne zaman bilmiyorum ama eskiden Real Madrid'den açtım. Ramos gelmedi. Bir tane daha Real Madrid geldi. Yine Ramos gelmedi. Bir tane daha Real Madrid geldi. Yine Ramos geldi. Ve ve eskilerden Manchester City'den açtım. Kere De Bruyne yine gelmedi. Manchester City'den açtım. Yine Kere De Bruyne gelmedi. Potter'dan açtım. Yine De Bruyne gelmedi. Yani ben hangisinden açacağımı bilmiyorum. doksan yediye kadar yükseliyor. Yani şu özellikler çok güzel. Ramos'un özelliği de çok güzel. Yani Ramos gelse Beckenbauer'in yanında çok güzel oynar. Or orta sahaya da zaten ihtiyacımız var mı bilmiyorum ama yani ben hatta ben Manchester City'den açacağım arkadaşlar. Real'den açmam. Sterling'e baktığımızda doksan yediye kadar yükseliyor. Bu da çok iyi. Ben yani arkadaşlar e, Manchester City'den hangilerini isterim? E, Sterling Sterling'i isterim.
Sterling'i isterim. Sonra Kere De Bruyne'yi isterim. Ve, e, ve Ederson'u isterim arkadaşlar. Ederson da burada. Bakın doksan dörde kadar yükseliyor. Normal seviye doksan bir. doksan dört. İnanılmaz bir kart abi. Şunlara bakın. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar mıydı? Yok, Real Madrid kalmış. Bir de Atletico Madrid. Evet, Ramos gördüğünüz gibi doksan altıya kadar yükseliyor. Müthiş bir özelliklere sahip Ramos ve Toni Kroos. Toni Kroos da doksan altıya kadar yükseliyor. Bakın bakın şu özellikleri müthiş abi ya. Eden Hazard doksan altıya kadar yükseliyor. Denge doksan sekiz, müthiş özellikler sahip. Curtis yani Courtois doksan beşe kadar yükseliyor. doksan üçten doksan beşe kadar yükseliyor. Çok güzel özellikleri var. Ve son olarak Raphael Varane doksan altı gelecek arkadaşlar. Kaçtan? doksan birden doksan altıya kadar yükseliyor. Öbürleri zaten kötü. Ona bak, bakmak gerek yok. Tek burada Suarez ve Oblak'a bakabiliriz. Suarez doksan altıya kadar yükseliyor. Yani biraz güzel. Ee, Oblak'ın doksan dörtten doksan beşe yükselmesi beni hayret etti. Çünkü, çünkü level birden level yirmi bire kadar yükseliyor. doksan dörtten doksan beş nasıl olabiliyor anlamıyorum. Müthiş özelliklere sahip ve başka da kalmadı. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone ve beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.